Arkadaşlar merhaba, YGS Matematiğinde karışım faiz dersinin son dersi, 3 numaralı dersimiz ve faiz anlatacağımız dersimiz. 3-5 yılda bir de olsa arkadaşlar faiz soruları karşımıza YGS'de gelmekte ve gelen soruları bir formül üzerinden çözebilmektesiniz. Peki nedir bu formül diyorsanız haydi bakalım formülümüzle birlikte derse başlayalım. Arkadaşlar faiz problemleri tek formül ki basit faiz hesaplanır buradan. Faiz getirisi formülü. Aynı formülün arkadaşlar zaman değişikliği var. ANT bölü yani ana para faiz oranı zaman bölü. Eğer 3 yıl 5 yıl gibi süreler için faize veriyorsanız 100, 3 ay 5 ay gibi süreler için faize veriyorsanız 1200, 3 gün 5 gün için süreler için faize veriyorsanız da 36.000'e böleceksiniz. Yani sadece paydanın değişmesi dediğim gibi zamanı ayarlamak içindi. Peki hemen bakalım sorularımıza. Banka yatırılan 500 TL bir sene sonunda 620 TL olarak çekiliyor. Buna göre bankanın uyguladığı basit faiz oranı nedir? 500 yatırıyorsunuz bankaya, 620 olarak alıyorsunuz. Yani 120 TL faiz alıyorsunuz. 120 TL faizi 500 TL ana parayla yıllık %n faizle bir yıllığına bankaya yatırdığınız için arkadaşlar şöyle birbirlerini sadeleştirdiklerinde n ifadesinin neye eşit olduğunu göreceğiz. 24'e, yani yanıtın ne olduğunu gördük arkadaşlar. A seçeneği olduğunu gördük. Peki bakalım diğer sorumuza. Yıllık %60'tan faize yatırılan bir miktar para 5 ay sonra kendisinin kaç katı kadar faiz getirir diye sormuş. Peki paramız X olsun. Yıllık %60'tan faize yatırıyoruz ki 5 ay bankada kalıyorsa arkadaşlar ay şeklinde bankaya yatırıyorsanız süresi ne olacaktır? 1200. Sadeleştirmelerinizi yaptığınız zaman arkadaşlar şöyle hatta 30 yaptı, sadeleştirdiğiniz zaman 4. Yani x bölü 4 kadar faiz getirecek. Yani kendisinin 4'te 1'i kadar ne yapacaktır arkadaşlar? Faiz getirecektir. Peki diğer sorumuz, burada da günü kullanabiliyor musunuz? Ona bakacağız. Yıllık %72 faiz oranıyla bankaya yatırılan 4000 TL'nin bir günde getireceği faiz sorgulanmış. Ana para 4000. Yıllık %72'den bir gün diyorsa, gün geçiyorsa paydasına yazacağınız şey nedir arkadaşlar? 36.000'dir. Yapacak olursanız sadeleştirmeleri 72 bölü 9 ile birlikte nereye gideceğiz arkadaşlar? 8'e gideceğiz. Yani yanıt ne olacak? C seçeneği olmuş olacak. Peki bu yılı, ayı ve günü aradığımız sorulardan sonra arkadaşlar sınavda nadir de olsa hangi sorular gelmiş karşımıza? Haydi bir bakalım. Yukarıda verilen grafik yıllara göre paranın artışını gösteren bir bankaya aittir. Tamam. Bu grafiğe göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Önce bir yorumlayalım isterseniz. Nasıl yorumlayalım?
Bankada birinci yılın sonunda 60 bin lira var. İkinci yılın sonunda bilmiyorum. Üçüncü yılın sonunda arkadaşlar 132 bin lira var. Yani 60 bin lira para yıllık %n'den 2 yıl bankada durduğu zaman getirdiği faiz miktarı nedir arkadaşlar? 72 bin lira mıdır? Dolayısıyla şunu mu söylerim ben? Yani sadeleştirmeleri yapacak olursam 12'ye böldüm 5, 12'ye böldüm 6. Yine 5 ile 2 10 yaptı. Sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar n neye eşitmiş? %60. Yani bankanın uyguladığı faiz oranı nedir arkadaşlar? %60'tır. O zaman yıllık faiz oranı %40'tır. Yanlış. İkinci yılın sonunda toplam para 96 bindir. Bakalım öyle mi? 60 bin. İkinci yılın sonu dediği yer burası. 60 bini yıllık %60'dan bir yıllığına bankaya yatırdığınız zaman alacağınız faiz getirisi olarak da 36 bindir. 60 binin üzerine eklediğiniz zaman 96 bin midir? Evet. Dördüncü yılın sonunda faiz miktarı ana paraya eşittir. Diyor ki daha biz üçüncü yılın sonunda bile faiz getirisinin faiz miktarının ana paradan fazla olduğunu görüyorsak o zaman buna da yanlıştır dedik ve tek doğrumuz oldu arkadaşlar. Tek bir yargımız doğru. O da hangisidir? B seçeneğidir. Yani yalnız 2'dir. Bakalım o halde diğer sorumuza. Bir banka dolara yıllık %8, Türk lirasına %50 faiz uyguluyor. 1 doların 1.44 TL olduğu dönemde 1000 dolarını dolar olarak bankaya yatıran kişinin zarar etmemesi için yıl sonunda doların kaç lira olması gerekir diye soruyor. Arkadaşlarım aslında soruda şöyle bir durum var. 1000 dolar paranız var ki bugünkü değerle yani 1.44 TL olduğu günkü değerle 1440 TL paranız var. Bu paranızı dolar olarak bankaya yatırırsanız bakın şöyle bir hikaye gerçekleşir. 1000 dolar yıllık %8'den bir yıl bankada durursa 80 dolar faiz alırsınız. Yani 1080 dolar olur arkadaşlar. Ya da bunu TL olarak bankaya yatırırsanız 1440 TL'yi yıllık %50'den bir yıllığına bankaya yatıracak olursanız arkadaşlar bu da 720 TL gelir demektir. Yani bu da 2160 TL demektir. Ve 1080 dolar 2160 TL'ye eşit olmalı ki benim bu tercihimin altta kalmaması lazım. Yani zarar etmemem lazım. Yani 1080 dolar 2160 eşit olabilmesi için 1 doların yıl sonunda 2 TL olması gerekecek. Yani yanıtında ne olduğunu göreceğiz arkadaşlar. B seçeneği olduğunu göreceğiz. O halde baktık diğer sorumuza. A TL'nin yıllık %B'den 4 ayda getireceği basit faiz geliri, B TL'nin yıllık %C'den 8 ayda getirdiği basit faiz gelirleri birbirlerine eşit olduğuna göre C bölü A oranı nedir diye sormuş. Peki yukarıda A ve B ile ilgili verileri yazalım. A TL'nin ana para, yıllık %B'den faiz oranı, 4 ayda getireceği faiz geliri diyorsa o zaman paydasına 1200 attım. Bu ile B TL'nin yıllık %C'den 8 ayda getireceği faiz geliri de birbirlerine eşitse bizim buradan sorunun bize sorduğu şeye ulaşma şansımız var. Yani 1200'ler birbirlerini götürdü. B'ler birbirlerini götürdü. Sorduğu şey arkadaşlar C bölü A ise 4 bölü 8 ise yani 1 bölü 2 ise yani yanıt da hangi seçenekse A seçeneği ise. Peki o halde diğer sorumuza baktık. Ayşe ile Ali'nin paraları birbirlerine eşittir. Ayşe parası ile 1 bölü 2 yılda ilk değeri üzerinden %20 kazandıran borsadan bir kağıt almış. Ali ise parasını yıllık %N faiz oranıyla bir bankaya yatırıyor. Bir yıl sonunda ikisinin paraları birbirine eşit olacağına göre. Arkadaşlar burada şunu yapacaksınız. Bakın şimdi. Ali'nin ve Ayşe'nin 100'er TL'leri olsun. Ayşe parasıyla 1 bölü 2 yılda değerini %20 katlıyormuş. Yani Ayşe için anlatalım biz olayı. Nasıl anlatalım? 100 lira. 100 TL parası var. Üzerinden 6 ay geçti. %20 kazandırdı borsa, 120 TL oldu. Artık borsada %120 TL'si var. 6 ay daha geçince arkadaşlar yine %20 kazandıracak ki yüzde problemlerinden hakimsiniz diye biliyorum buna. Yani 24 lira kazandıracak ve 144 TL'ye gelecek parası. Aynı kazancı Ali de sağlaması için yani 100 TL ana para yıllık yüzdenden bir yıllığına bankaya yatırdığında 44 TL faiz geliri alıp 144 liram var diyebilmesi için o faiz gelirinin ne olması lazım arkadaşlar? O faizin yıllık %44 olması gerekiyor. Yani yanıt olarak da neyi göreceğiz arkadaşlar? B seçeneğini görmüş olacağız. Arkadaşlarım bir de grafik sorum var. Aslında faizle çok da bir alakası yok. Ama grafikte yatay eksenim zamanı, dikey eksenim arkadaşlar faizi gösteriyor. Ve diyor ki bana yandaki verilen grafik aylık faiz oranı hangi aydan sonra yıllık %8'in altına inmiştir? Dikkat edin arkadaşlar. Faiz oranı yıllık %8'in altına inecekse y'si 8 olacak. Zaten bize x'ini soruyor. Bizim bağıntımız yani bizim eğrimizin arkadaşlar bağıntısında yerine yazacak olursak 8 eşittir 80 bölü x artı 7 dersek. İç dış çarpımı yapar mısınız bilmiyorum ama buranın 10 olması gerekiyor. Yani x'in 3 ay olması gerekiyor. Yani 3. ayda arkadaşlar faiz oranı %8. O zaman 3. ayın sonunda ne olacaktır arkadaşlarım? %8'in altına. Faiz dersimizde bu kadar. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.